Site aidatları günümüz toplu konut yaşamında kiracı ve mülk sahiplerinin en çok karşılaştığı sorunlardan biri haline gelmiştir. Peki site aidatları nasıl belirlenir ve hangi taraflar bu ödemelerden sorumludur?
Bildiğiniz gibi site aidatları günümüzde kiracı ve mülk sahiplerinin en mağdur olduğu konular arasında yer almakta. Aidat bedeli toplu yaşama düzeninin yarattığı ortak giderlerin karşılanabilmesi için aylık olarak alınan bir ücrettir. Bilindiği üzere artan konut ihtiyacının karşılanabilmesi için de günümüzde çok sayıda konutun bir arada bulunduğu site ve çok katlı binalar inşa edilmekte. Bu yapılar çok yönlü kullanım temasına göre yapılmakta olduğundan yalnızca konutları değil, iş yeri olarak da kullanılabilecek daireleri içinde barındırmaktadır. Çok sayıda bağımsız bölümden oluşan bu yapıların ortak giderleri de yapı sakinlerinden payları oranında alınan aidatlar ile karşılanmaktadır. Ama ana gayrimenkulün genel giderlerini karşılamak amacıyla toplanan aidat bedellerinden hem malik hem de kiracı birlikte sorumludur.
Aidat zamlarının ne zaman ve nasıl yapılacağı apartman ve sitenin kendi yönetim kararlarına göre belirleniyor.
Yine tabii ki en çok konuşulan konular arasında yer alan bir başka konu da aidat zamları nasıl ve ne aralıklarla belirlenir? Maalesef ki kanunlara göre apartmanlarda ve sitelerde aidatlar için uygulanan ortak bir zam oranı bulunmuyor. Bu konuda bir ortak rayiç ya da zam üst sınırı da bulunmuyor. Her apartman veya site yönetimi kendi giderlerini göz önünde bulundurarak yasalar çerçevesinde aidata yapılacak zammı belirleme hakkına sahip. Aslında e, gönül istiyor ki yasalarda sadece yılda bir kere zam olsun. Ama yine de bu şu anlama geliyor. Yasalara göre aidata indirim de yapmak, on kat zam da açıklamak mümkün. Bunun için yasal bazı süreçlerinde tabii ki takip edilmesi gerekiyor. E hal böyleyken bu konuda da yetkililerden gerekli düzenleme ve denetlemelerin yapılmasını bekliyoruz. Yine son günlerde e, site aidatlarıyla ilgili aslında yasal düzenlemeler bekliyoruz. Bununla da ilgili sevindirici haberler almaktayız. E, politikacılarımız arasından bazıları vatandaşların günlük yaşamını çok etkilediğinin üzerinde durarak site aidatları konusunu meclise taşıdı. Kira bedelleri ile yarışır hale gelmiş site ve apartman aidatları ile alakalı meclisten gelecek aslında güzel haberleri de bekliyoruz. Bunun da altını özellikle çizmek istiyoruz.